İşte biz kartlarımıza para koyuyoruz ve biz sürekli bunu kullanıyoruz. Yani ben acaba İstanbul kartımı kullanmadım, İstanbul karttaki 50 lira 30 lira mı oldu diye bir şüphe içinde değilim. Veyahut da bir otobüse binince böyle bir şey olmuyor. Ama bunun hani biz bu kadar bunu böyle hani normal görüyoruz ama bunun arkasında aslında ciddi sistemlerin olması gerekiyor. Ve sistemlerde verilerin iletişimi, verilerin kayıt altına alınması, verilerin birbirine aktarılması kısmı da son derece kıymetli. Şimdi Haluk Bey'e dönmeden önce biraz evvel söylediğiniz noktayı söyleyeceğim. Biz biraz da hani sohbetimizi yumuşatmak açısından akademisyenler olarak bir grup arkadaş farklı iş kollarındayız. Bir görüşelim, ne yapıyoruz, ne ediyoruz, hani birbirimizle mukayese edelim falan diye konuşmuştuk. Hepimiz de tesadüf daha önce de iş hayatında olan insanlarız. Şimdi aramızda mühendis var, elektrikçi var, elektronik var. Fakat konu hakkında bilgi güvenliği uyarısı tıp doktorundan geldi. Ve dedi ki ben bu şeyi yazılımla bu toplantıyı yapmak istemiyorum. Ve ben de çok şaşırdım. Yani bundan yaklaşık birkaç hafta önce emekli olup ben biraz dinlenmek istiyorum diyen arkadaşımız, konuşacağımız da aslında hiç öyle gizli saklı şeyler değil, kişisel değil. Ve işte birkaç hafta geçti, bu yayından birkaç saat önce bir paylaşımda bulunmuş. Uzmanlığı sizin gibi olan bir şeyin, akademisyenin aslında bilgi güvenliğinden ilgili Amerika'dan paylaşımı, işte şu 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 ve bilgi güvenliği ne kadar önemli hale geldi. Biz neleri bu kadar yani şunu şuraya getirmek istiyorum. Dijital hale gelen iş süreçleri var. Bunların bir kısmı otomasyon süreçleri ve makinalarla interakte ediyorsunuz. Bir kısmı tamamen servis sektöründe. Misal işte ben size kredi vermek için size arıyorum ama telefonda ama online'da konuşuyoruz. Siz bana ihtiyacınızı söylüyorsunuz, koşulları öğrenmek istiyorsunuz. Bu sırada şimdi bütün bu bilgileri biz artık dijitale taşıyınca dediğiniz gibi onların bıraktığı iz veya onlara başkalarının ulaşımı heyecanı var. Hayatta bu arttı. Eğer bu kalıcı bir şey olursa, süreç olursa, yani biz yönetim kurulu toplantılarının bir kısmını online yapmaya devam edersek, biz müşterilerimize online satış yapmaya devam edersek, bizim mühendislerimiz evden tasarım yapıp veya kod yazıp ana sistemlerimize bunları gönderiyorsa, o zaman bilgi güvenliği hepimiz için artan seviyede kıymetli hale gelecek, öne çıkacak. Ben biraz söylediklerinizin böyle de bir özetini çıkarmak <laughs> istiyorum.
Evet, teşekkür ederim. Bana tercüman oldunuz.
Evet.
Yok, rica ederim. Ben bunu bu sırada hepimiz heyecanla yaklaşıyoruz da o yüzden önümüzdeki günlerde dijital sınavlar var. İnanın hani 10 defa bu sınavı yapmış biri olarak 11.sinde heyecan içinde acaba bir aksilik olur mu? Bir kayıp olur mu?
Özellikle sınavlarda kopya çekiminin engellenmesi çok büyük problem.
Bunu
Çünkü öğrenciler mesela bilgisayar başında sınava girerken cep telefonlarıyla birbirleriyle haberleşebiliyorlar ve bunu uzaktan bizim denetlememiz çok güç oluyor.
Evet.
Orada çok ciddi güvenlik açıkları var.
Güç olur.
Orada yani Ar-Ge yapılması gereken önemli bir saha.
Var. Evet.
Hani uzaktan eğitimde özellikle test ve değerlendirme çok önemli bir sorun.
<laughs> Evet.
Onun güvenliği çok önemli bir sorun. Ama şu an apansız yakalandığımız için artık yani bir şekilde yürütmeye çalışıyoruz.
Yapacak bir şey yok.
Ama o konuya ayrıntılı bir çalışmak lazım yani.
Evet. Evet, ben bu konuyla ilgili duyduğum, hoşuma giden çareleri programı dinleyen sevgili öğrencileri programı takipte de tutmak için sonra paylaşacağım. Haluk Bey, size dönelim. Siz özellikle demin çok güzel bir şeyin altını çizdiniz. Otomotiv sektörü hakikaten dijital dönüşümde çok önemli bir yere de sahip. Ben bunu şöyle de ifade etmek istiyorum bir endüstri mühendisi olarak. Şimdi hizmet sektöründe dijital dönüşümün yer aldığı süreçlerle üretim sektöründe dijital dönüşümün yer aldığı süreçler farklılaşıyor. Ve söylediğiniz gibi otomotiv sektörü önde özellikle dijital dönüşümün hem donanımsal hem yazılımsal kısmına da çok zorlayıcı ödevler veriyor. Ve yani hem mekanik kısmı var işin, hem yazılım kısmı var, hem donanım kısmı var. Otomotiv sektöründe başarıyla bir dönüşüm gerçekleştirebilmek için. Dolayısıyla da sektörün ihtiyaçları aslında bütün sektörlere yarayan çözümler için bir şey oluyor, öncü alan oluyor. Pandemikle beraber otomotiv sektörü kısa bir arada belki ama hem çalıştığınız sektörde hem de etkileşim içinde olduğunuz alanlarda pandeminin nasıl bir etkisi var? Dijital dönüşümü hızlandıracak mı? Yeni ödevler veriyor mu? Hani farklı açılarıyla siz bu konuda neler paylaşmak istersiniz?
Okey. Hocam şimdi şu şekilde, mesela şu an ben ofisteyim. Biz 1,5 aydır mühendis kadrosunu evden çalıştırıyoruz ama şu bir gerçek ki biz verim alamadık. Verim alamadık. Neden? Çünkü bizim imalat boyutumuz var, montaj boyutumuz var. Maalesef hani bu konferans şeklinde tasarım sunumları, tasarımı şekillendirme tabii ki hani şöyle bir zaman için işimize yarıyor ama gelecekte bizim sektör için, üretim, imalat, montaj yapan firmalar için çok da uygulanabilirliğini düşünmüyorum. Açıkçası zaten insanın doğasına da aykırı bir konu. Hani insanoğlu sosyal bir varlıktır. İlla ki beraber bir araya gelip fikirleri yüz yüze paylaşması kesinlikle farklı bir etki yaratıyor. İlk aşama şu. İkincisi biliyorsunuz kapitalist bir dünyadayız. Kapitalizmin mottosu show must go on. Yani show her halükarda devam etmeli. Bizim yatırımlar, yani daha doğrusu OEM'lerin, bizim otomotiv dünyasının yatırımları iptal olmadı. Hiçbir şekilde sadece ertelendi aslında. Şu an gördüğümüz 2 aylık, 3 aylık ertelemeler var.
Evet.
Yani şunu söylemek istiyorum ve biliyorsunuz otomotivde elektrikli araba ile ilgili bir yarış var. Yarış içindeler. Bunun daha öne kayacağını, hani bu yatırımların daha da öne çekileceğini düşünüyorum. Şundan dolayı mesela biz birkaç OEM, şimdi isim vermiyorum ama pazartesi başladı. Bazıları haftaya pazartesi başlıyor. Bunlar 10 bin, 15 bin insan çalıştırıyor. Burada mesela bize tek nokta dersleri yollamışlar. Servislere mesela yan yana iki kişi binemeyecek, oturamayacak daha doğrusu. Onun harici bireysel araç kullanımları artacak diye düşünüyorum. Çünkü bireysel araç satışları az önce bir rakam verdim 100 milyon yılda. Ama bunun geriye gitmesi aslında planlanıyordu.
Evet.
Çünkü neden? Bir arabayı car sharing sistemleri var. Hani Almanya'da görmüşsünüzdür. Bir arabayı bir insan park edecek.
Evet.
Yazılım sayesinde diğer kişi barkodunu okutarak kare barkodunu aracı açıp devam edecekti. Kredi kartından tahsil edilecekti. Bu şekilde mesela ben Haluk Özcan olarak arabamı günde bir saat kullanıyordum. Ama kimse gelecekte araba sahibi olmayacaktı. Bunlar konuşuluyordu mesela. Bu şekilde araçlar 20-21 saat kullanılacaktı ve 100 milyon araç üretilmeyecekti de 50 milyon araç üretilecekti.
Çok güzel.
Böyle bir korku vardı. Ama şimdi bu virüs gibi problemler şunu doğuracak. İnsanlar biraz daha izole etmek isteyecek kendilerini toplu taşımadan. Bu yüzden hani belki araba satışları gelecek 2-3 yıl içinde belki daha yüksek noktalara ulaşabilir diye düşünüyorum. Hani otomotiv boyutunda böyle bir yorum yapabilirim. İkincisi şu, savunma sektörüne inanılmaz bütçeler ayırıyordu ülkeler. Hani Amerika olsun, Türkiye olsun, bulunduğumuz konumdan dolayı bizim de bütçelerimiz yüksek ama belki savunma sanayiden biraz daha sağlık sektörüne yatırımlar kayacaktır.
Evet.
Kayabilir demiyorum, kayacaktır. Oradaki pastayı kesinlikle sağlık sektörü alacaktır bir kısmını. Ama şöyle bir örnek vereyim. Geçen okudum. Bir İngiliz vatandaşının ilkokuldan Arkadaşların da belki dikkatini çeker. Üniversiteyi bitirene kadar ki devlete maliyeti 1.2 milyon pound. Yani ilkokulda öğretmen masrafı, ısıtma masrafı, aydınlatma, bunların hepsini katıyorlar tabii ki. Çocuklar için harcanan meblağ tabii ki 1.2 milyon pound bu İngiltere. Türkiye'de Haluk Özcan ilkokuldan, Malatya'daki ilkokulundan üniversite bitene kadar devlete bir maliyeti yok mu? Var tabii, bilmiyorum Türkiye'deki rakamı. Ama bunu şu yüzden açtım. 1.2 milyon poundluk harcamayı kaç tane robot koyarsınız diye bunları yorumlamaya başladı insanlar. Anlatabiliyor muyum? Yani mesela 1.2 milyon poundluk bir bütçeyle yaklaşık 10 robotlu bir proje yapabilirsiniz.
Evet, evet, evet. Ne kadar?
Yani artık dünyadaki kapitalizm gerçeği var ama onun da boyutu değişiyor. Biraz daha bilmiyorum hani kötü boyuta mı gider, hani sosyal anlamda bilmiyorum ama insanlar bunları hesaplamaya başladı. Benim ülkeye maliyetimi hesaplamaya başladı ve bunun yerine robot koysak maliyeti ne olur? Bunu hesaplamaya başladı. Bu konuyu şu yüzden açmak istedim. Arkadaşlar dinliyorlar. Bizim sektörler için, mühendislik için kesinlikle hani kaygı verici bir durum yok. Çünkü gelecek dijital devrim diyoruz. Gelecek dijital devrim tabii ki biz mühendisler, şu an okuyan mühendis arkadaşlar oluşturacak. Her zaman şunu diyorlar biliyorsun, işsizlik artacak mı? İşsizlik tabii ki artacak. Eğer kalifiyeli, kalitesi yüksek, kalifiyesi yüksek insan yetiştirmezsek tabii ki işsizlik artacak. İşte o yüzden önlemler alınıyor. Bu konferansları o yüzden yapıyoruz. Öğrenci arkadaşlarım şunu çok iyi bilmesi lazım. Bakın virüs oldu. Herkesin çok güzel arabası olanlar vardı, evleri olan vardı ama hepimiz bir şekilde tek farkımız şu aslında. Evlerimiz, arabalarımız, maddi olarak sahip olduğumuz şeyler değil. Tek farkımız bilgi birikimimiz. Kazandığımız bilgiler. Bu şekilde bizi ayakta tutuyor aslında. Psikolojimizi bir şekilde ayakta tutuyor. Geleceği bu virüse göre planlayarak ufkumuzu belirliyoruz. Gelecekteki planlarımızı belirliyoruz. Tamamen bilgi seviyemiz. Geri kalan her şey kapitalizm olsa hiçbir şekilde bilgimizi kimse alamıyor. Bilgimizi kazanmak işte üniversite sayesinde, siz değerli hocalarımız sayesinde bizim elimizde. Bu şekilde telekonferansların da sonunda arkadaşlar şöyle bir 5 dakika düşünüp kimden ne öğrendim bir özet çıkarmaları çok önemli. Çünkü konuşuyoruz, hani biz boşuna konuşmayalım, arkadaşlar boşuna dinlemesin çünkü zaman çok önemli. Tamam, evdeyiz bir şekilde, boş zamanımız çok ama zamanı iyi değerlendirmemiz çok önemli. Çünkü gelecek gerçekten de bilgisi olmayanlar için ürkütücü bir gelecek. Hani maddi manevi her şey bilgi olacak gelecekte. Ben sadece bunu demek istiyorum hocam.
Çok teşekkür ederiz. Haluk Bey, ben Robo'nun daha önceki katılımlarında da biliyorum. Her zaman hakikaten böyle öğrencilere çok hap gibi vereceğiniz tavsiyeler de oldu. Ekipten bunları duymak çok faydalı. Hakikaten şu anda ya öğrencilerimizden farkındayız ki zor günler geçiriyorlar. Yani onlar da enerjilerinle uyumlu bir durum değil. Hani tek bir odada kal, ders dinle, sınava gir. Genç olup da evde olmak daha da zorlayıcı kimi zaman. Onların da moralleri etkileniyor. Mezun olanların kafası karışık ama dediğiniz doğru, bütün bir eğitim puf diye bir yere gitmeyecek. Ama evdeyken yeni bir şeyler öğrenmek veya öğrendiklerini pekiştirmek için de fırsat var. Çünkü gerçekten kıymetli olan kısım bilgi aslında.
Kesinlikle.
Şimdi bizim planladığımız sürenin içindeyiz. Hala bir 10 dakikamız var. Ben sizlerden böyle 1-2 dakikayla şöyle bir yorum almak istiyorum. Soracağım şey gelecekti. Zaten gelecekten biraz da bahsettik ama şu anki deneyiminiz, şu içinde bulunduğumuz günlerde yaptıklarımız normalde yönetim hayatımızdan da farklı. Yani ben de bir taraftan akademisyenliğimin yanı sıra sahada profesyonel bir takım çalışmalar içindeyim. Şimdi bilmiyorum Birol Bey, siz daha önce de dijital toplantılar yapıyor muydunuz iş kolunuzda? Ama işte bugün hep beraberiz ve bir YouTube kanalında bu konferansı gerçekleştiriyoruz. Çok önemli birikiminiz var ve çok da önemli bir roldesiniz. Gelecek açısından bugünlerden çıkarttığınız ve ya yönetim bizim bundan sonraya taşıyacağımız şu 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 deneyimler var diyor musunuz? Yani çok kısaca söyle. Mesela bu dijital,
Tabii Meltem Hanım, vaktimiz var galiba değil mi? Bilmiyorum ne kadar zamanımız kaldı, bir 10-15 dakikamız mı?
hayır ben gideceğim, toplantı odası kişiyle toplantı yapacağım, bir insanların yüzünü göreceğim mi diyeceksiniz, yoksa yani ben Birol Bey'i şahsen sanki sormuşum gibi oldu. Lütfen şey yapmayalım, öyle anlamayın. Yani demek istediğim, bugünlerde dijital hayatımız değişti, arttı. İletişimden süreç yönetimine kadar. Bunların hangilerinin kalıcı olabileceğini veyahut da değerlendirebileceğinizi düşünüyorsunuz? Birol Bey'le başlayalım isterseniz.
Evet. Tamamdır. Tabii biz daha önce de normal toplantılarımızı yine yapıyorduk. Açıkçası işte Skype'ta, ne bileyim online toplantılar. Ama bu dönemde daha çok arttı. Ne bileyim bu panelleri üniversitelerde değişik sivil toplum kuruluşlarında yüz yüze yaparken şimdi tabii online yapmaya başladık. O değişti. Ben de şöyle söyleyeceğim, hani öğrenci arkadaşlara Açıkçası bu dönemde bir şekilde geçecek. Hani insanoğlu her şeyi atlatmış, işte Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, Soğuk Savaşlar falan. Hep her zaman kazanç çıkmış. Bu dönemde geçecek. Artık birkaç ay, 2 ay, 3 ay neyse. Ondan sonra normal hayatına dönecek. Hani bu zamanı değerlendirmek lazım bence. Genelde herkes çok yoğundu. Hani sizlerde, bizlerde, ne bileyim öğrenci arkadaşlarda, ne bileyim işte kitap okumaya zaman yok, spor yapmaya zaman yok, ne bileyim işte ailenizle zaman geçirmeye fırsatınız yok. Ama şu anda her şey olabilir hale geldi. O yüzden bence bunu değerlendirmek lazım. Hani bu dönemden de bir şeyler öğrenmek, iyi bir şekilde atlatmak lazım. O yüzden hani her şey değişiyor. İşte Avrupa Birliği vardı. Avrupa Birliği'nde herkes kapılarını kapattı şu anda. Herkes kendi ülkesinde. Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra ne yapacak? İnsanlar tabii biraz mecburiyetten bu salgın hani devam edecek mi? Başka salgınlar gelecek mi? Pandemiler olacak mı diye mecburiyetten belki birlikte çalışmak zorunda kalacaklar. Yani bilimin, teknolojinin, tıp, sağlık sektörünün ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı. Yani sosyal devlete ihtiyacın olduğu çıktı. Bence buradan hani bir ders alıp bundan sonra ne yapılabilir ona bakmak lazım.
Evet.
Hani önümüzdeki dönemde de birçok şey hani değişecek. Ne bileyim işte şimdi şeyler konuşulmaya başladı. Uçak seyahatleri yapılacak mı? Az önce Haluk Bey'e bahsetti. İnsanlar değerlendirecek bunu. Çünkü toplu taşıma ya da ne bileyim uçakta gitmeyi tercih etmeyecek. Hani soruyoruz mesela biz 2 ay sonra uçakta bir yere gitmek ister misiniz yurt dışına, yurt içine?
Evet.
Oturma düzenleri belki çok daha pahalı hale gelecek. Ne bileyim oteller işte 2000-3000 kişilik oteller 1000 kişi alabilecek, misafir edebilecek. Belki diyecekler ki otellerde ya 2 gün 3 gün önce 3 gündür odada kimse kalmıyor. Odayı sizin için dezenfekte ettik, temizledik. Hizmet sektörü bu hale gidiyor. Bizde ne oluyor? Endüstri mesela fuarlar, eskiden fuarlar yapılıyordu. Şimdi hem Almanya'da Hannover Messe hem de Türkiye'de mesela Wien fuarları artık yine devam edecek ama erteleniyor. Ne bileyim işte bir sene sonra zaten şu durumda, mevcut durumda ertelenmesi de çok bence mantıklı, yapılması gerekiyor. Ama dijital fuarlar ortaya çıkıyor mesela. İnsanlar tamamen her şeyi online yapmaya çalışıyor. İşte ne bileyim webinarlar, seminerler, eğitimler, belki de yeni bir düzen olacak. Yani üniversitelerde de, ortaokullarda, liseler, ne bileyim ilkokullarda da, orta öğretimde de belki de bunların hazırlığı yapılacak. Bundan sonra online hale gelecek. Şöyle söyleyeyim, eskiden hani bir öğrenciyi, çocukları bir cumartesi günü okula getiremezdiniz. Ama şimdi cumartesi günü sabah Mesela 9'da 10'da dersler yapılıyor, değişik dersler. İnsanlar zaman kaybetmiyor. İşte İstanbul trafiği mesela, İstanbul Büyükşehir işte 18-20 milyon nüfus var. Trafik bir problemdi. Trafik nasıl çözülür? Aslında kendiliğinden çözüldü. Belki ileride şirketler haftada bir gün home office çalışsa, 2 gün home office çalışsa belki de trafikte rahatlayacak, her şey rahatlayacak. O yüzden hani bazı şeylerin çözümleri bence çok daha basit düşünmek lazım. Benim söyleyebileceğim hani arkadaşlara da herkese de bu dönem bir şekilde geçecek, pozitif olmak lazım. Bu dönemde hani olumlu zihinsel tutum çok önemli. Onu söyleyeceğim her zaman ben. Bir şekilde bunu da atlatacağız. Atlattıktan sonra da tekrar belki yine işte online eğitimler, home office çalışmalar devam edecek. Fakat hiçbir zaman tabii bu ofiste, iş yerinde, müşterilerle, ne bileyim öğrencilerle bir yüz yüze olmak demek değil. O yüzden ona da ihtiyacımız var. Ama biraz sabırlı olmak lazım. Ondan sonra da her şeyin daha da iyiye gittiğini göreceğiz. Yani bu şekilde toparlamaya çalıştım.
İnşallah. İnşallah. Evet. Peki çok teşekkür ediyoruz. İhsan Bey, biz de yayınımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz ama bu dönemden sonra hem yani son deneyimler dolayısıyla kalıcı olan değişiklikler var mı sizin gözünüzde? Sizin alanınızın hani kalıcılığı herhalde altı böyle fosforlu kalemlerle 3 defa daha çizildi ama ne diyorsunuz?
Evet, ya bizim için hani özellikle dijital güvenliğin
Son olarak bize gelecekle ilgili bu deneyimlerden ne yansıyacak?
evet, dijital güvenliğin öneminin daha da artacağı bir sürece girdiğimizi düşünüyorum. Bu azalmayacak, artacak. O yüzden özellikle güvenlik sektörüne yönelik meslek grupları ve meslek alanlarının önünün kapanmayacağını düşünüyorum. Buna ek olarak hani orta uzun vadede zaten bir eklemeli üretim süreçleri fabrikalarda öne çıkıyor.
Evet.
Kolaboratif, birlikte çalışma, birlikte tasarım araçları özellikle. Mesela bir yazılım geliştiriyorsunuz ya da bir donanım geliştiriyorsunuz. Aynı anda 5-10 mühendis aynı tasarım üzerinde çalışabileceğiniz araçların ben geleceğini öngörüyorum. Böylece çünkü dijitalleşmenin en önemli sürücü noktalarından bir tanesi de maliyet etkin olması.
Evet.
Biraz önce Birol Bey'in de ifade ettiği gibi bir fuarı düzenlemenin maliyeti yüksek oluyor ama bunu dijital olarak gerçekleştirdiğinizde maliyetler çok daha makul seviyede oluyor ve bu gerçekten cazip. Hatta otomotiv sektöründe bazı çok ünlü, dünya çapında ünlü fuarlar bu yıl gerçekleşmediler.
Evet.
Yani ve belki bundan sonraki yıllarda da gerçekleşmeyebilirler. Dijitalleşme bizim kaçabileceğimiz bir şey değil. Adapte olmak zorundayız. Yani Haluk Bey'in ifade ettiği gibi show must go on, bir şekilde bu sürece uyum sağlamamız gerekiyor. Ve dijitalden kaçış yok. Önemli olan bu süreci nasıl yönettiğimiz, nasıl güvenliğimizi sağladığımız. Çünkü dijital dünyada en önemli sorunu ben güvenlik olarak görüyorum.
Dün hayatı kolaylaştırmak için gerçekleştirdiğimiz icatların bugün bağımlısı haline geldik. Yarın onların esiri ya da kölesi ya da kurbanı olmayalım diyerek noktalamak isterim. Teşekkür ediyorum.
Bu yayınımızın son yorumunu sizden almış olalım. Siz nasıl görüyorsunuz? Yani gelecekle ilgili bahsettiniz zaten. Çok güzel de paylaşımlarınız oldu. Bu dönemde ama şunu merak soruyorum. İşte biraz evvelki gibi fuarlar, biz eskiden B planı yapmazdık. Nasılsa fuarlara gelecek. Dolayısıyla fuarın bir de podcast'ı olsun. Kimse demezdi. Hani benim katılmayı planladığım, benim 8 Mayıs'ta yapmam gereken konferansın her ikisinde de bu boyutlarda kayıtları vardı ama paylaşımı yoktu. Çünkü hani insanların alışkanlığı da yoktu takip etmek. Ama şu anda bilmiyorum, belki sizler de işte webinar dinliyoruz, webinar yapıyoruz, dijital konuşuyoruz ve şehir hayatının getirdiği zorluklar dolayısıyla da bunların bir kısmını yapmaya devam etmek istiyorum. Ben kendi adıma bunların da zaman kazandırıcı kısmı olduğuna inanıyorum. Ama diğer tarafta bahsettiğiniz gibi işte arabaları biz ehliyet alma azalıyor, insanlar araba kullanmak istemiyor bütün dünyada diye çıkarken sağlık sektöründe çıkan böyle bir durum araba kullanma, araç kullanma alışkanlıklarımızı da değiştirecek. Yani olumlu olarak değişenler var, olumsuz olarak değişenler var. Siz nasıl görüyorsunuz? Son olarak ne ilave etmek istersiniz? Hani üretimde olsun, eğitimde olsun, gelecekte pandeminin izleri nerelerde kalacak sizce?
Hocam yayın kesildi, bana sordunuz değil mi? Sesim geliyor mu?
Beni bir daha duyabiliyor musunuz?
Evet, şu an geliyor mu sesim?
Şimdi acaba? Evet, sizin sesinizi alıyoruz.
Evet. Şimdi hocam şu şekilde bir şeyi kaybedince değerini anlıyorsunuz, biliyorsunuz.
Evet.
Biz de şimdi yurt dışındaki aslında desteği kaybettik. Otomotiv sektörü için konuşuyorum. Birçok proje var. Kaybedecek gibi duruyoruz. Geçici de olsa. Buradaki şöyle bir avantaja dönüş olacak. Yerli firmaların dan beklentiler artacak. Mesela üretim hatlarını kurulurken mühendislik ihtiyacında mutlaka yerli
Evet.
firmalara bağımlı kalınacak. O yüzden yerli firmalarda kendini daha çok geliştireceğini düşünüyorum bu süreçte. Çünkü daha çok proje verilecek, daha çok sorumluluk verilecek. Yurt dışındaki Alman veya diğer Fransız insanlar, mühendisler kesinlikle belli bir süre gelmek istemeyecekler ülkemize.
Bu yüzden de yerli mühendislerin, firmaların değeri daha çok anlaşılacak ve onlara daha çok sorumluluk yüklenecek. Bu konuda böyle bir avantajı olacağını düşünüyorum bu sürecin. Öncelikle bunu belirteyim. Diğer konularda işte daha
Evet, çok doğru.
diğer konularda da bahsetmek gerekirse dediğim gibi hani yatırımlar hiçbir zaman ertelenmeyecek. Yatırımlar devam edecek. Elektrikli arabayla ilgili yatırımlar hızlı hızlı daha hızlı hale gelecek. Çünkü şu an belli bir ekonomik kaybı var bu OEM'lerin. Bu kayıplardan dolayı bazıları yarış dışı da kalabilir. Devlet desteği olmadan. Devlet desteğine ihtiyaç duyacaklar. Bizim de biliyorsunuz yerli arabamız, projemiz devam ediyor. Geçen Sanayi Bakanlığı'ndan da açıklanma yapıldı. Hız kesmeden o da devam ediyor. Burada da mesela yerli arabanın da bir yarışta avantaj sağladığını düşünüyorum. Çünkü diğer OEM'ler şu an ekonomik olarak kayıp yaşadı. Ama bizim hala planlarımız yerli arabayla ilgili devam ediyor. Ve orada da hani elektrikli olarak yola çıkmamız diğer bir avantaj. Ben açıkçası yani bu süreci Türkiye için olumlu görüyorum. Kendi firmam için de olumlu görüyorum. Ve bizim sektörde çalışan, şu an bizi dinleyen mühendis arkadaşların geleceği için de olumlu görüyorum. Tabii kaybeden sektörler ve kısımlar var ama şu an için bizim de demotive olmamıza gerek olacak bir durum yok. İnşallah sunumlarla da bir gün beraber olursak onları sunumlarla da kendi neler yapabileceğimizi, gelecekteki planlarımızı anlatmak isteriz hocam bir sonraki oturumda.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Galiba kesildi.
Sanıyorum şöyle söyleyebiliriz. Bir dijitalleşme, dijital dönüşüm zaten gündemdeydi. Endüstri 4'ün olmazsa olmazı dedik. Son 50 yıldaki hani yazılım, donanım gelişimi de bunun tabii ki altyapısıydı. Pandemiyle beraber yaşadığımız hızlanmış deneyimler var. Mecburen gelişmiş veyahut da içine sığmaya çalıştığımız deneyimler var. Bu deneyimlerin bir kısmından da fayda görüyoruz ve kalıcı olabileceklerini düşünüyoruz. Ama size demin söylediklerinize şöyle de katılıyorum. Bu hakikaten ülkelerin kendi mühendislerinin, kendi sanayicilerinin rolünün artacağı bir dönemi bence söylüyor. Birçok uluslararası eğer işte yapılacaksa yine dijital dünyada biz bunları yapıyor olacağız.
Ama hayatımızın dijitalleşme hızının azalmayacağı, fakat yeni rotaları da deneyerek devam edeceği, aklımızda olmayan rotaları da deneyerek devam edeceği görünüyor. Ben sizlere katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Bizim birkaç dakikamız kalmıştı. Eğer öğrencilerimizden, öğrenci kollarından sizlere yöneltilen soru varsa bunları hemen alabiliriz programımızı kapatmadan önce. Ama akabinde bir kanalda yayınımız daha var. Evet. Şu anda yayınla ilgili olarak bir sorumuzun ulaşmadığını görüyorum. Sayın Birol Atay, Sayın İhsan Çiçek, Sayın Haluk Özcan, bize vakit ayırdığınız ve IEEE öğrenci etkinliğine yer aldığınız için hepinize kendi adıma da, üniversitem adıma da, öğrencilerim adına da teşekkür ediyorum. Böyle bir yayını gerçekleştirmek, böyle uzak destinasyonlardan ve online küçük teknik sıkıntılar da yaşamak bizler için yeni oldu ama hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım bundan sonra farklı zamanlarda, farklı yayınlarda, kimi zaman ekranda, kimi zaman üniversitemizin konferans salonunda yine birlikte oluruz. Size sağlıklı, iyi günler diliyorum. Yayınımızı burada noktalıyoruz. Hoşça kalın.
İyi günler.
Hoşçakalın. Çok teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.